Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz küresel ekonomide birkaç iyi haber. Bu hafta kötü verilerle başlamıştı. Bunu daha önce bir video ve köşe yazısıyla ifade etmiştim. Küresel üretim sektörü alanında ciddi kötü bir tabloyu gösteren verilerle başlamıştık. Fakat ardından birkaç noktada sürpriz şekilde kuvvetli iyi veriler geldi. Tabii bu merkez bankalarının biz faiz arttırmaya devam edeceğiz söylemini de destekleyen bir gelişme olduğu için piyasaları bu sürprizler kötü etkiledi. Yaklaşık böyle ortalama diyebileceğimiz sertlikte bu hafta satışlara neden oldu. Hemen başlayalım. Önce ilk sürpriz haberimiz Almanya'dan geldi. Bu Almanya'daki fabrika siparişleri bir önceki ay yüzde sıfır nokta iki artmışken yüzde altı nokta dört gibi çok yüksek bir oranda artış gösterdi. Beklenti yüzde bir civarındaydı. Tabii Almanya çoktan bir resesyonun içinde, e, ciddi bir ekonomik durgunluk söz konusu. Böyle bir, e, haber gelmesi cidden sürpriz oldu fabrika siparişleri alanında. Ama diğer P M I verileri falan hep, e, kötü Almanya'da da Avrupa Birliği'nde de. Diğer önemli sürpriz iyi haber Amerika tarafından geldi. İşsizlik tarafında A D P Ulusal İstihdam Raporu yayınlandı. Bu devletin yayınladığı verilerden birkaç gün önce yayınlanıyor ve beklentilerin çok üzerinde dört yüz doksan yedi bin yeni iş alanı açıldığını, e, Haziran'da istihdam sağlandığını ifade etti bu araştırma. Ve şunu görüyoruz burada, işsizlik başlar mı acaba diye beklerken işte bu verinin beklentisi en fazla iki yüz yirmi sekiz bin istihdam iken daha önceki iki yüz altmış yedi bin iken beş yüz bine yakın rakam açıklanması tabii oldukça değişik, sürpriz ve olumlu bir gelişme olarak bize yansıdı. Bir başka sürpriz de I S M tarafından gerçekleştirilen imalat dışı, yani bu hizmet sektörü anlamına geliyor daha fazla. Satın alma müdürleri endeksi yani P M I verilerinde görüldü. E, bu da elli virgül üçten elli üç virgül dokuza yükseldi. Yani hizmet sektörünün, e, genişlemesini hızlandırdığını ifade etti. Bu P M I verileriyle ilgili önceki videomuzda ayrıntısıyla anlatmıştım. E, şu videoda e, P M I Ekonominin mevcut ve geleceğe yönelik görünümünü araştıran işte satın alma müdürleri ile yapılan anketlere dayanıyor. elli puanın üzeri genişleme, elli puanın altı daralma anlamına geliyor. Ve hizmet sektöründe I S M araştırması bir genişleme olduğunu Amerika'da ifade ediyor bu veriye göre. Yine burada istihdam alt kırılımında daha önce kırk dokuz nokta iki ile hizmet sektöründe çalışan sayısının azaldığını gösterirken son veri elli üç nokta bir ile kuvvetli bir artışa işaret ediyor. Ve ortalama saatlik kazançlar yüzde sıfır nokta üç artması beklenirken sıfır nokta dört artış göstermiş. Ve işsizlik oranı da burada tabii çok tartışmalı numaralar dönüyor. İşte birçok kurum bu veriyi açıklıyor. Devletin verilerinin, e, açıkladığı verilerin içerisinde işte Establishment Survey var, Household Survey var. İşte bu veri Household Survey'e dayanıyor ve bu da işsizliğin bir puan daha düştüğünü ifade ediyor. Yani işsizlik alanında, istihdam alanında ekonomi Amerika'da çok kuvvetli. O yüzden merkez bankaları da faiz arttırmaya devam edebilir. Çünkü bu kadar çalışan varken enflasyon düşmez diye düşünüyor merkez bankaları. E piyasalarda bunu gördükleri için satış verdiler. Peki bu veriler gerçekten ekonominin düzelmeye başladığına dair bir delil oluşturabilir mi? Öncelikle bu tarım dışı istihdam, şimdi birazdan göreceğiz, A D P verisinin dışındaki veriler aslında hiç böyle güzel bir tabloya işaret etmiyor. Yani asıl devletin rakamları o kadar da parlak bir tablo çizmiyor. Ama diyelim ki buradaki tabloyu biz geçerli aldık. Burada bir kere daha önceki bir videomda anlatmıştım bu istihdamda dönen e, oyunlar meselesinde. Bir kere bir revizyon oyunu var. Yani şurada açıklanan rakamda bile bir önceki ayın rakamı iki yüz yetmiş sekiz binden iki yüz altmış yedi bine doğru aşağı doğru revize edilmiş. Başka ayların rakamları yine aşağı doğru revize edilmiş. E yarın çıkıp zaten bu dört yüz doksan yedi bin değilmiş canım iki yüz binmiş bile diyebilirler. O yüzden zaten bunun çok bir geçerliliği de yok ama e, piyasalar bir şekilde e, bundan etkilendi. İkinci olarak hizmet sektöründe yaz aylarında işte bu havaların ısınması, insanların tatile çıkması vesaire ile bütün dünyada, Türkiye'de de e, biliyorsunuz mevsimlik iş alanları açılıyor hizmet sektöründe. Yani bu plajlarda sunulan hizmetlerden A V M'lerde yapılan işlere, elektronik e, işte haberleşme sektörüne vesaire, bunların hepsi hizmetler kategorisine giriyor ve yaz aylarıyla birlikte, turizmle birlikte burada mevsimsel bir artış da söz konusu olabilir. E tabi hizmet sektöründe istihdamın da bu durumda artması normal olabilir. Ortalama kazançlara gelince, saatlik kazançlara, burada enflasyon etkisi ne kadar düşülüyor? Zaten enflasyon etkisi düşülse bile gerçek enflasyon açıklanan enflasyon olmadığı için, yani gerçek enflasyon açıklananın en az iki katı olduğu için Çok büyük bir ihtimalle zaten bütün dünyada, Amerika'da dahil olmak üzere zaten çalışan kesim ciddi bir şekilde gerçek satın alma gücü anlamında zaten eziliyor. Bu o kadar öyle ki geçtiğimiz hafta yayınladığım bir videoda göstermiştim. Almanya'da ve Fransa'da gıda harcamaları nominalde yüzde on iki on üç düşmüş. Çalışan daha fazla kazanıyor olsa gerçekten gıdaya temel bir ihtiyaca yaptığı harcamaları azaltır mı? Almanya ve Fransa gibi ülkelerde, hani bizi geçin oralarda bile. Ve tabii işsizliğin düştüğü de işte ne kadar gerçek, bu e, katılım oranı vesaire meseleleri var. O istihdamla ilgili videomda bunları ayrıntılı anlatmıştım. Bir daha girmeyeceğim. Yani bu verilere de çok zaten güvenemiyoruz açıkçası. Ve şimdi diğer gelen verilere baktığımız zaman zaten tablo daha iyi anlaşılacak. Hafta gördüğünüz gibi üretim P M I'larında, bu videoyu izlememiş olanlar için çok kısa bir yine özet vereyim. Üretim P M I'larında zaten birçok dünya ülkesinde daralma olduğunu, Japonya'da genişlemeden daralmaya geçildiğini, yani ellilerden kırk dokuzlara düşüldüğünü, dünyanın dört büyük ekonomisinin hepsinde daralma olduğunu ve Amerika'daki I S M imalat sektörü P M I'nin kriz seviyelerine geldiğini, yüzde elli ihtimal krize işaret ettiğini, buradan biraz daha aşağı giderse yüzde seksene bu ihtimalin çıkacağını orada anlatmıştım. Şimdi bu haftanın geri kalanında açıklanan özellikle hizmet sektöründeki P M I'lara bakalım. Ve bazı imalat sektörüyle ilgili yine başka veriler geldi. Mesela Çin'de özel sektörü ve daha çok orta ölçekli işletmeleri ilgilendiren bir imalat P M I'ı açıklandı. Bu da elli nokta dokuzdan elli nokta beşe düştü. Yani genişleme devam ediyor ama hızı düşüyor. Öte yandan diğer asıl bütün devletin falan içinde olduğu imalat P M I'ı Çin'de zaten daralmaya işaret ediyor. Bu özel sektörle alakalı olan. Avrupa Euro bölgesiyle ilgili yine imalat P M I'ı kırk dört nokta sekizden kırk üç nokta dörde düşmüş. Amerika'da I S M dışındaki bir yine imalat P M I'ı kırk sekiz nokta dörtten kırk altı nokta üçe. Bunlar zaten daralıyormuş, daralmaları hızlanmış bakın. İmalat istihdamı Amerika'da genişlemeden elli bir nokta dörtten daralmaya düşmüş kırk sekiz nokta bire. Japonya'da hizmet P M I'ı, hizmet sektörüyle ilgili P M I elli beş nokta dokuzdan elli dörde düşmüş. Yani genişlemesi devam ediyor ama hızı düşüyor yaz mevsimine rağmen. Bir de bileşik P M I var. Yani ekonominin bütün sektörlerinin tamamını hesaplıyor. Burada Çin elli beş nokta altıdan elli iki nokta beşe düşmüş. Yavaşlama var. Özel sektör ve orta ölçekli işletmelerde hizmet sektöründe elli yedi nokta birden elli üç nokta dokuza ciddi yavaşlama ve Avrupa'da bileşik yine endeks genişlemeden daralmaya düşmüş.
Hizmetlerde elli beşten elli ikilere düşmüş, yavaşlama var. Diğer verilerin tamamında gördüğünüz gibi birkaç iyi haberin dışında sıkıntıların devam ettiğini görüyoruz. Amerika'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları tekrar iki yüz kırk sekiz bine yükseldi. Bir önceki iki yüz otuz altı bindi. Beklentinin de üzerinde geldi. Yine Amerika'nın bileşik P M I'yi elli dörtten elli üçe düştü. Hizmetler elli dört nokta dokuzdan elli dört nokta dörde düştü. Bunların hepsi yavaşlama işareti. I S M'in işte hizmet sektörü endeksi az önce söylemiştik. Daralmadan genişlemeye işaret ediyor ama diğer hesaplayan kuruluşlar P M I'larda hizmet sektöründe de yavaşlamayı öngörmüşler. Ve önemli işsizlik verilerinden bir tanesi de iş açılışları. on milyon civarından dokuz nokta sekiz milyona düşmüş. Bu da istihdamın aslında kötüleştiğini gösteren bir başka veri. Ve geliyoruz önemli olan asıl devletin işsizlik rakamlarına. E burada önceki ay üç yüz bin kişiden fazla insan iş bulmuşken burada ne olmuş? Haziran'da iki yüz dokuz binde kalmış ve beklentinin de altında kalmış. Özel sektörde tarım dışı istihdamda iki yüz bin beklenirken yüz elli binin altında kalmış. E bunlara rağmen işsizlik oranı düşmüş. Eyvallah. Bu birkaç iyi haber bize aslında çok olumlu bir tablo çizmek için oldukça yetersiz bir yandan da. Zaten iyi haber olarak yorumlanmaları da faiz arttırımının devam edeceği şeklinde algılandı ve piyasalarda da böyle ortalama diyebileceğimiz bir şekilde satışa neden oldu. Bir de dünyanın tamamı için hesaplanan P M I endeksleri var. Bu da zaten şu anda kırk yedi nokta yedi ve önceki iki krizi işaret ediyor. Yani iki bin sekiz ve iki bin yirmi düzeylerini bize işaret ediyor. Daha önceden de elli puanın altına iki defa düşmüş. iki bin on altı gibi ve iki bin on bir on iki gibi. Fakat bunlar fake olmuş. Yani krize yol açmamış ama gördüğünüz gibi şu anda dünya P M I'yi bu çerçevenin daha altına gitmiş durumda. Yani önceki sahte elli puanın altına inişlerden daha aşağıya gitmiş ve daha krize iki bin sekize ve iki bin yirmiye benzeyen düzeylere gitmiş durumda arkadaşlar. Öte yandan Amerika'daki bankacılık gelişmelerine baktığımızda da iyi haberler alamıyoruz. Amerika'da mevduatlar o bankacılık kriziyle birlikte ciddi bir düşüş yaptı ve bankalardaki mevduatlar artmadı. Bu hafta da aşağı yukarı sabit kaldı. Çok küçük bir düşüş yaşandı. Daha da önemlisi bankaların verdiği kredilerde düşüş yaşandı. Bakın on yedi trilyon üç yüz otuz ikiden on yedi trilyon üç yüz dokuza geriledi. Bu da ekonomi için hiç iyi değil. Bu kredilerin büyümeye, bu şekilde büyümeye devam etmesi gerekiyor ki ekonomi olduğu yerde kalsın. Bu şekilde küçülürse Sıkıntı önümüzdeki hafta ve aylarda büyüyecek demektir. Fed'in bankacılık krizi nedeniyle verdiği bu destek de ortadan kalktı gördüğünüz gibi. Tamamen o seviyenin de altına geldi Fed şu anda piyasaya verdiği para açısından. Çok önemli gelişmelerden bir tanesi de şu bankacılık sektöründe Amerika'da. Şimdi bu Amerika'da Fed'in discount window dediğimiz, yani en son bir banka batarken artık ya bana yardım edin diye ucuza kredi alabileceği Fed imkanını ifade ediyor bu indirim penceresi. Burada kullanılan indirim penceresi miktarlarını görüyorsunuz. iki bin sekiz krizinde. Burası iki bin yirmi krizinde. Burası da Mart ayındaki Amerika'daki bankacılık krizi. Bakın on beş Mart'ta zirve yapmış. Ve sonra düşmüş. Bu tabloya bakan şunu düşünebilir. Aa, kriz olmuş, bitmiş, geçmiş yani artık bakın sıfıra gelmiş neredeyse discount window kullanımı. Burada bir numara var arkadaşlar. Artık bankalar discount window'a değil yeni bir programa yönlendiriliyorlar. Discount window'dan sadece borç alabiliyorlardı. Burada kendi ellerinde değeri düşmüş olan bonoları veriyorlar ve Fed bunları eski yüksek değerlerinden kabul ediyor ve ona karşılık teminat olarak kredi veriyor. Bankalar için daha avantajlı. O yüzden bakın yaklaşık şu anda yüz milyar dolar civarında burada bir kullanım var ve düşmek şöyle dursun, gördüğünüz gibi en zirve dönemini yaşıyor. Yeni bir program olmasına rağmen yüz milyar dolar civarı demek şuralar demek. Bakın şöyle. Yani buraya kadar tırmanmış, yüz elli milyar dolarlara kadar tırmanmış, yüz milyar dolara kadar düşmüş. Bu durum da şuraya benziyor. iki bin sekiz krizinden önce Bear Stearns falan battıktan sonra aa, işler normale döndü ya falan deyip bakın şurada Mayıs'ın sonlarında zirve yapıp sonra biraz düşmüş bu discount window kullanımı. Yani ona benziyor, böyle biraz yükselmiş, şimdi biraz hafif düşmüş ama sonra ne olmuş? Bakın asıl roketleme olmuş. Şimdi biz daha sonra asıl roketlemeyi mi göreceğiz yoksa buradan da aşağıya mı düşecek? Birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu ayrımı nasıl yapabiliriz? Yani buradan aşağı mı düşecek kullanım yoksa daha da mı yükselecek? Hangisi daha fazla ihtimal dahilinde? Burada Fed'in yaptığı SLOOS diye bir anket var. Yani Senior Loan Officers Opinion Survey. Yani üst düzey kredi müdürleri görüş anketi. Yani bunlar bankaların kredi koşulları hakkında ne düşünüyorlar? Bu kalın çizgi tüketici kredileri hakkında ne düşünüyorlar? Bakın şurada şu siyah çizginin üzerine çıkmışsa bu tüketici tüketiciler için kredi verme koşulları daralmış demek oluyor. Ve şurada da ticari ve sanayi krediler, işte bin dokuz yüz doksanlardan itibaren bu veri de var. Ve o da gördüğünüz gibi bu siyah çizginin üzerinde olursa daralma, yani daha zor kredi verme anlamına geliyor. Aşağısı da tam tersi.
Şimdi bir ekonomik yavaşlama ile karşı karşıyayken eğer bu kredi standartları daraltma yönündeyse, yani şu siyah çizginin üzerindeyse gördüğünüz gibi hard landing oluyor, yani kriz oluyor. Eğer altındaysa soft landing oluyor. Bakın gördüğünüz gibi şu yeşil alanlar. iki binde bu standartlar çok daha zormuş, kredi verme standartları kriz olmuş. iki bin sekizde aynı şekilde çok daha zormuş, kriz olmuş. iki bin yirmi krizinden önce de bakın bunlar çok daha sıkıymış ve iki bin yirmide Covid bir krize neden olmuş. Hep bu krizin Covid kaynaklı olduğu söyleniyor ama Covid normal bir ekonomik düzlemde meydana gelseydi o kadar büyük bir krize yol açmayacaktı ve o kadar çok para basılmasına neden olmayacaktı. Covid ile kredi verme koşullarının ne alakası var? Covid'in K'si bile ortada yokken e, bakın görüyorsunuz aylar önceden kredi koşulları zaten daralmış. Şimdi de kredi koşulları gördüğünüz gibi oldukça daralmış durumda ki bu veriler muhtemelen bankacılık krizinin hemen öncesine bizi şu anda yönlendiriyor. Bankacılık krizinden sonra zaten krediler hiç artmadığı için ve düştüğü için bir miktarda bunun daha da yükseldiğini düşünmemiz olası. Demek ki ihtimal olarak, tabii ki hiçbir şey kesin değil ama ihtimal olarak bunun daha da yükselmesi, discount window'un ya da şu kullanılanın aslında bir başlangıç olması ve çok daha fazla bankacılık probleminin bunun arkasından gelmesi, özellikle önümüzdeki aylarda işte iki bin yirmi üçün ikinci yarısı şu anda içindeyiz ve iki bin yirmi dördün başlarında büyük, daha büyük problemlere yol açması daha yüksek olasılık gibi görünüyor arkadaşlar. Bu arada biz aylardır bu yayınları yaparken belirli piyasalarda alınabilecek stratejik pozisyonlarla ilgili de sizlere bilgiler verdik. Zaten kriz olmasa bile iki bin yirmi dörtte yirmi beşte sizi avantajlı pozisyonlara sokacak birçok burada stratejiden bahsettik. O stratejilerle ilgili kendinize hangisi daha uygun dinlemek istiyorsanız işte küresel krizde piyasalarda ne olur? Dünyanın Haberi üç yüz otuz bu bölümde izleyebilirsiniz. İşte on beş dakika yirminci saniyeden itibaren veriyoruz bu stratejileri. Geçtiğimiz pazar günü yayınlanan videomuzda da bu konuları işledik. Fırtına öncesi sessizlik ve yuan bölümümüzde burada da yaklaşık on üçüncü dakikalardan itibaren bu stratejileri çok daha ayrıntılı bir şekilde, yani bir önceki söylediğim videodan çok daha ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Bunları buradan tekrar dinleyebilirsiniz. Şu anda tabii geçen hafta birkaç tane böyle sürpriz iyi haber gelince bu yirmi altı Temmuz'da yapılacak F E D toplantısında F E D'in faiz arttıracağı konusunda artık piyasada neredeyse hiç şüphe kalmadı diyebiliriz. Bitcoin yirmi dokuz bin sekiz yüzler, yirmi dokuz bin dokuz yüzler ila otuz bir binler arasında böyle bir bantta şu anda sıkışmış durumda. Bu bant aşağı kırılırsa kendimizi iki yüz günlük ortalamaya doğru, yirmi altı binlere doğru bir hareket içinde bulabiliriz. Yukarı kırılması durumunda da kendimizi böyle otuz dört binlere, otuz beş binlere doğru giden bir hareket içinde bulabiliriz. Burada bir sıkışma var. D X Y endeksi, yani doların diğer para birimlerinin tamamına karşı, büyük para birimlerinin tamamına karşı durumunu gösteren endekste bir geri çekilme oldu. Buna rağmen piyasalar işte faiz artışı korkuları nedeniyle bunun çok avantajını kullanamadılar. Petrol fiyatlarında bir artış meydana geldi. Çünkü Suudi Arabistan'dan yeni kesinti, üretim kesintisi haberleri geldi. Petrol fiyatları bir miktar belki bunu e, yukarı doğru fiyatlamaya devam edebilir. iki yüz günlük ortalamayı, yani seksen iki dolarları tekrar deneme gücü bulabilir mi? Birlikte göreceğiz. Şu anda yirmi bir günlük ortalamanın üzerinde ama yirmi bir günlük ortalamanın altına sarkılması durumunda da herhalde yetmiş iki dolarları tekrar görebilir diye düşünebiliriz. S and P beş yüz endeksi, Amerikan borsa endeksi dört bin dört yüz altmışları yukarı geçemedi. Geçebilseydi şurada dört bin beş yüzlere doğru bir tırmanış, ondan sonra dört bin altı yüz otuzlara doğru bir tırmanıştan bahsedebilecektik. Ama şurayı çok hızlı geldiği için zaten bir geri çekilme olması çok daha normal olacaktı. Bilmiyoruz, belki de bir dört bin iki yüzlere doğru bir geri çekilme için Fed ortamı hazırlıyor olabilir mi? Haftaya göreceğiz. Yine önemli veriler var. Aynı sıkışmışlık altında da şu anda gözleniyor. Altında Fed'in ne tarafa doğru dümen kıracağını tam olarak göremediği için iki yüz günlük ortalama bin sekiz yüz doksan altı doksan yedi ile yirmi bir günlük ortalama bin dokuz yüz otuz arasında sıkışmış durumda. Bu ikili bandı aşamadı şu anda. Yukarı doğru kırabilirse daha iyi seçeneklerle karşı karşıya olabiliriz. Şu geri çekilme aslında altın için daha güçlü toparlanma için bir altyapı oluşturdu. Ama bin sekiz yüz doksan beşler doksan altılar şu iki yüz günlük ortalama ciddi şekilde aşağıya kırılır da burada kalıcı haline gelirse altında sıkıntının büyüyebileceğini de düşünebiliriz. Kritik nokta ise işte bu bin dokuz yüz otuzlar. Burası kalıcı bir şekilde yirmi bir günlük ortalama yukarı kırılırsa da çok daha güzel böyle iki binler, iki binlerin üstü gündeme gelebilir. Ama haftaya kritik verilerle piyasalar sınanacak. Çarşamba günü Amerika'da enflasyon verileri açıklanacak. Şimdi bu enflasyon verileri beklentilerden yukarıda açıklanırsa, beklenti şu anda yıllık üç nokta bire düşmesi yönünde. Bu daha yüksek bir enflasyonla karşımıza gelirse O zaman merkez bankaları çok daha sert olacak şeklinde yorumlanır ve piyasalardaki kayıplar devam edebilir. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları da düşerse, yani iki yüz kırk dokuz binin altında bir rakamla karşılaşırsak, iş piyasası daha da iyiymiş gibi bize bir veri gelirse bu da ters olur. Ancak daha yüksek işsizlik rakamları piyasaları şu anda alım yapmaya ikna edebilir. Yine Perşembe günü çarşamba kadar önemli olmasa da üretici fiyatları da var. Amerika'da on beş otuzda açıklanacak. Aynı anda açıklanıyor bu işsizlik haklarından yararlanma ile. Burada da eğer üretici fiyatlarında özellikle bu çekirdek rakamları, üretici ve tüketici enflasyonunda çekirdek rakamlarında istenilen düşüşler yaşanamazsa o zaman piyasalar için hoş olmayan tablo devam edebilir. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız iki bin yirmi üç ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.